Şimdi e, Seni Sever Miydim şarkısı çok tuttu galiba. Bunun e, klibinin, yani YouTube'da klibin altına neler neler yazmamışlar. Bağımlılık yapacağını bilseydim seni dinler miydim? Bu döneri satamayacağımı bilseydim şişe takar mıydım? Bu kadar <laughs> masraf çıkacağını bilseydim sanayiye gider miydim? L G S böyle zor olacağını bilseydim sınava girer miydim? yedi yıl üniversite okuyacağımı bilseydim hiç girer miydim? Akaryakıt fiyatlarının artacağını bilseydim uzun yola gider miydim? <laughs> Telefon faturasının yüksek geldiğini bilseydim internet kullan... Yani ne, bu ne? Hakikaten böyle bir, demek ki bir cümle yapısı değil mi, insanları etkilemiş. Biraz söyle bakayım, o güzel sesini duyayım. Seni sever miydim? Akapella.
Hayatın kanununu yazabilseydim, seni sever miydim?
Ay dur, bu şarkı ayol, bunu her yerde çalıyorlar. Bu ne ya? Ay bana bundan fenalık geldi yahu. Hani hani na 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 ha diye artık yine bunu çalmayın. Allah belanızı vermesin. Yeter diyorum. Yeter her yer. Ne zaman çıktı bu şarkı?
Sekiz ay oldu.
Sekiz ay oldu. Ülkeyi terk etmeyi bile düşündüm. Yani korkunç, korkunç her yerde. Of! Çok para kazandın mı bu şarkıdan?
Henüz değil desem.
Nasıl lan, henüz değil?
Ya çok güzel konserlere gidiyoruz ama bu iş birazcık biliyorsunuz hani zaman işi.
Evet. Evet.
Ee, insanların size alışması, daha büyük konserlere gidebilmek için daha fazla şarkıya ihtiyaç var.
Ha. Hı.
Biz de yavaş yavaş üstüne ekleye ekleye gitmeye çalışıyoruz.
Ay ne tatlı pozitif bir kız. Bunu mesela Amerikalı bir adam yapsa köşeyi dönmüştü çoktan. Ya beni, benim iflahımı kesecek, hayata küstürecek kadar çok çaldı bu şarkı. Yani bir şarkı bir kere, iki kere, üç kere, on bin kere yeter. Herkes... Peki şarkılarını kimler söylüyor? Söylüyor mu ünlü sanatçılarda?
Yavaş yavaş aslında ürettiklerimi
Her bir halt yavaş yavaş mı birader? Hızlı hızlı olan bir şey yok mu? Bu hayatta olmayacak. Bak yirmi yedi yaşına gelmişsin işte.
bilmem ol, olabilir. O bir, bir süreç herhalde.
Hmm.
Bilmiyorum ki.
Hmm. Beraber, <coughs> beraber Show Radyo'da yaptığımız program çok tatlı geçmişti.
Evet.
Evet, radyoyu çok seviyorum ben. Her gün oradayım. altı sekiz arası Show Radyo'dayım. Bazen sıkılıyorum çok. Her gün birisi geliyor, her gün birisi geliyor. O kadar bıkıyorum ki bazen insan görmekten yani. Ve her, yani böyle genç olduğu zaman çok tatlı tabii ki. Ama yani şey de kötü oluyor biliyor musun? Yani her gün birisi, her gün birisi. Bir şey, sen sıkılıyor musun? Sanatçılarla görüşüyor musun? Sanatçı arkadaşların var mı?
Var ama çok sınırlı sayıda. Sevdiklerim var. Böyle çok...
Ben ilk meşhur olduğum zamanlarda Serdar Ortaç'la arkadaşlık etmek zorunda kaldım. Hiç şey yoktu.
Sanatçı yoktu. Tarkan Amerika'daydı. Görüşemiyorduk. Neden sonra e, Mirkelam çıktı hemen arkasından. Mirkelam da ne yapayım, ne istiyorsun?
Çok hoştu diyormuş.
Bunu uzaklaştırayım ki vallahi atacağım kafana ya. Burada alttan kendime ışık veriyorum. Ne var? Yani Seren Serengil'in canı can, benim canım patlıcan mı? Seren Serengil'e böyle Seren Serengil. Seren Serengil böyle şey nur inmiş gibi, stüdyoya nur yağmış gibi böyle çıkıyor. <laughs> Ondan sonra Mirkelam'la da arkadaşlık edemedik. Çok içine kapanık çocuk. Geçen gün burada bizde kabarede sahneye çıktı. Allah ne zıpladık, ne zıpladık onunla şarkılar söyledik. Tabii çok sene olmuş. Ama bu da kaç? Bu da elli küsür yaşında o da. Aman bir zıplıyoruz, bir zıplıyoruz. Gençler falan da var böyle. Biz iki yaşlı adam zıp zıp zıpladık. Peki kim var arkadaşın sanatçılardan? Söylemek istemezsin belki.
Aşağıda Aynur var mesela. Hani görüştüğüm, samimi olduğum.
Ha iyi. Ha, samimi misin onunla?
Aydın, evet Aydın Kurtoğlu var. Çok sık görüştüğüm.
Hmm. Hmm.
Ya böyle Tuğba var, Tuğba Yurt var.
Hmm.
Merve ile samimiyim, Merve Özbey'le.
Hmm.
Hani var sektörden.
Ne anlatırsınız birbirinize mesela sektörden insanlar? Para yok falan öyle mi konuşuyorsunuz?
Yok, genel olarak hani her zaman müzik üzerine de konuşmuyoruz. Hayatla alakalı da konuşabiliyoruz.
Hmm.
Merve okuldan arkadaşım, çok eski.
Hmm.
Ee, yani bir sürü şeyi beraber, hani aynı yoldan beraber geçince paylaşacak bazı şeyler, ortak noktalar oluyor tabii.
Hmm. Hmm.